2024 model PCX yeni kasa. Anahtarları komple kaybetti arkadaş. Kodu vardı. Dükkanın önüne kadar geldi çalıştırıp. Biz de ona böyle orijinal anahtarını yapıp teslim ettik. Şöyle aynı hiçbir şekilde orijinalliğini bozmadan arkadaşımız güle güle kullansın. Açıyoruz. Süper. Güle güle kullansın. Sizin de anahtarınız kaybolursa yeni kasa eski kasa fark etmez. Bize ulaşabilirsiniz. Komple kayıp olsa dahi, kodunuz olmasa dahi bize ulaşmanız yeterli. Şöylece orijinal bir şekilde hiçbir yerine zarar gelmeden motorunuza anahtar yapıp teslim ediyoruz. Kral bir denesene gel. Bir saniye abi, geliyorum. Gel bir denesene. Geç bekle abi, geliyorum ben. Dene. Çalıştır. Sıkıntı yok. Güle güle kullan.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.